Merhaba. Bugün T P-Link firmasının Türkiye Ülke Müdür Yardımcısı Ali Dinçer'le beraberiz. Ee, T P-Link, Çin merkezli bir network cihazları ve aksesuarları üreticisi firma. Ee, bunu hepimiz biliyoruz, e, sektörün oyuncuları olarak. Ee, biraz T P-Link'in kim olduğunu da e, Ali Bey'den dinleyerek bugünkü sohbetimize başlayalım. Buyurun Ali Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Ee, T P-Link kimdir? T P-Link bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş olan bir network firması. Ee, o gün bugüne e, direkt işi sadece internet ve network cihazları üretme tarafında faaliyet gösteren bir marka. Dünyada çok ciddi büyük bir pazar payına sahip, yüzde kırkın üzerinde bir pazar payına sahip ki Türkiye'de biz o pazar payının çok daha üzerindeki bir orana sahibiz. Ee, aslında bir bakıma ürünlerimizle, çözümlerimizle, e, biz network'ü ya da network, e, teknolojisini yönetmeye, e, ve o tarafta, e, lider olarak, e, uygun çözümleri, e, ileten ya da o taraftaki çözümleri, e, son kullanıcıya ulaştıran bir markayız diye söyleyebilirim kısaca.
Ee, sonuçta global bir firmasınız ama Türkiye içinde e, iş yapan bir organizasyonun e, yöneticilerindensiniz. E, malum bugünlerde ekonomik koşullarda da biraz e, işte pandemiye bağlı hepimizin yaşadığı sıkıntılar var. E, işlerinizi nasıl etkiliyor? Yani e, T P-Link Türkiye operasyonunda dolarla mı iş yapar, Türk lirasıyla mı? E, bu kurlarda popüler tabirle bir volatilite var son dönemde, bir oynaklık var. Bu e, işlerinizi nasıl etkiliyor?
Doğru.
E, genel merkezinizle aranızdaki ilişkiyi etkiliyor mu? Bu konuda biraz e, bilgi almak isteriz.
Tabii tabii. Ee, doğal olarak yurt dışından ürün ithalatı yaparken dolar üzerinden bir şekilde ticaretimizi yapıyoruz. Ama Türkiye'de son kullanıcı ürünlerin dağıtımı tabii ki Türk lirası üzerinden yapılmak durumunda. E, dolardaki bu oynak, e, durum doğal olarak bizi de olumsuz olarak etkilemekte. E, ama diğer tarafta T P-Link olarak biz buradaki oynaklığı olabildiğince az son kullanıcıya yansıyacak şekilde bir şekilde dengelemeye çalışıyoruz. Olumsuz kısımların son kullanıcıya yansımasını olabildiğince engellemeye çalışıyoruz. E, olabildiğince daha fazla kampanya yapmaya çalışıyoruz ya da, e, fiyat anlamında, e, dünyadaki fiyatlara göre daha sübvanse edilmiş, daha uygun fiyatlarla Türkiye'deki son kullanıcıya o ürünlerin ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Yani bayilerinizle olan ilişkilerinizde belki e, biraz daha fazla etkileniyor olabilir ama son kullanıcıda da yansıtmamaya çalışıyoruz diyorsunuz.
Evet evet biz o dengeyi korumaya çalışıyoruz. Hani, e, dolar tarafında da bir şekilde ticaretin yürümüş olmasına rağmen bayilere kadar ürünlerin ulaşması arka planda, e, o ürünlerin dolar kuru üzerinden T L'ye çevrilip son kullanıcıya ulaşılması ve ulaştırılması anlamında oradaki, e, dengeyi, e, devamlı gözetiyoruz. Uzun yıllardır da zaten yapmaya çalıştığımız bir husus olduğu için bu, e, o tarafta bayağı bir tecrübe de kazandık diyebilirim. E, çok büyük bir problem olmadan işimizi devam ettiriyoruz.
Hazırlıklıydık zaten diyorsunuz, sorun yok.
Kur tarafına hazırlıklıydık. İsterseniz diğer sorunuz pandemi süreci nasıl etkiledi? O kısmı çok kısaca bir bahsedeyim. Ee, pandemi doğal olarak hepimizin çalışma ortamını değiştirdi. Evden çalışmaya başladık ya da farklı uzak noktalardan çalışmaya başladık. E bu e, evimizde ya da diğer noktalardaki internete bağlantı ve o taraftaki network ihtiyacının daha güçlü olmasını beraberinde getirdi. E, T P-Link olarak biz zaten ana ihtiyaç, ana noktamız burasıydı. Ve o tarafta bizim ürünleri yıllardan beridir yapmaya çalıştığımız bir şekilde e, eğitici rol, e, eğitici pozisyonda yapmaya çalıştığımız kurgu pandemi dolayısıyla doğal olarak beraberinde geldi. E, biz hep öncesinden beri diyorduk ki internet bir şekilde okey evinize geliyor ama bu evinize gelmiş olan internetin her noktaya stabil ve düzgün bir şekilde dağılması gerekir ki siz internetten çok verimli ve çok olumsuz etkilenmeksizin, o dualardan ya da benzeri şeylerden olumsuz etkilenmeksizin yararlanabilirsiniz diye. Ee, evden çalışma kurgusu başladıktan sonra doğal olarak bununla ilgili e, hem talepler geldi hem bununla ilgili e, ihtiyaçlar ortaya çıktı ve e, pandemi sürecinde e, doğal olarak network ihtiyacının artması T P-Link olarak bizim o taraftaki satışlarımızı da yukarıya doğru çekti.
Evet, e, son dönemde sizler gibi e, Çin, Çinli merkezlerin, e, Çinli üretici firmaların Türkiye'de e, bir takım yatırımlar yaptıklarını, fabrikalar açtıklarını görüyoruz. İşte T C L, Xiaomi gibi markaların e, e, farklı bir faza artık geçtiklerini görüyoruz. Sizin tarafta bir planlama var mı bu şekilde? E, Türkiye operasyonuna bakış nasıl? Bir e, yatırım, istihdam, ek istihdam gibi e, haberler gelecek mi önümüzdeki dönemde?
Ee, bir birkaç tane nokta var e, burada önemli olan. Bir tanesi Çin artık eski bildiğimiz Çin değil. Çin'deki insan kaynakları gücü ya da e, e, masrafları artık e, öncesinde olduğu gibi çok düşük rakamlar değil, ciddi manada dünyadaki diğer ülkelerle yarışır duruma geldi. Ki Türkiye'deki insan kaynağı tarafındaki e, o yatırıma ya da oradaki yaptığınız masraflara baktığımız zaman Çin'e göre yeri geliyor bazen daha düşük yatırımlarla daha güzel işler yapabiliyor durumdasınız. Ha, diğer taraftan Türkiye'nin pozisyonu gereği Avrupa'ya yakın olması ve Gümrük Birliği anlaşmalarıyla Türkiye'den Avrupa'ya çok kolay bir şekilde ürünleri gönderebiliyor olmanız aslında Türkiye'nin bir merkez olması anlamında gerçekten önemli. Ha, Türkiye'deki üretim yapma kısmı ile ilgili şunu söyleyebilirim. Biz bir, birkaç senedir bununla ilgili değişik görüşmeler yapıyoruz. Evet, e, Çinli birçok firma Türkiye'yi merkez olarak üretim tarafında Avrupa'ya ve benzeri yerlere dağıtım yapma anlamında üretim tarafında kullanmaya başladı. E, biz de T P-Link olarak bunu yakın bir zamanda dile getireceğimizi size söyleyebilirim ama henüz net olarak nerede nasıl bir çalışma yapacağımız şekillenmediği için bununla ilgili net bir bilgi vermem mümkün değil tabii ki.
Evet, buradan aslında e, hani verimli bir söyleşi yapıyoruz sizinle diye düşünebiliriz. Bir ipucu bile yakaladık aslında, önümüzdeki dönemde yeni bir takım haberler gelecek sizden diye biz notumuzu aldık. E,
İnşallah güzel haberler vereceğiz inşallah.
İnşallah bekliyoruz. E, son dönemde e, web sitenizi, işte toplantılarınızı, pazarlama dokümanlarınızı takip ettiğimizde gördüğümüz kadarıyla Mesh ve Wi-Fi altı teknolojisine ağırlıklı olarak e, odaklandığınızı ve bunun altını çizdiğinizi görüyoruz. E, özellikle son kullanıcı tarafında bu ev kullanıcılarından diyelim e, beklediğiniz tepkileri alabildiniz mi? E, insanlar artık malum yaz dönemi geldi, yazlıklarına taşınacaklar ve e, yazlıkları olanlar diyelim. E, ve orada gittikleri zaman bir numaralı ihtiyaç artık internet oldu evdeki e, herkes için, özellikle çocuklar için. E, bu alanda e, ürünleriniz insanların o yazlık ihtiyaç listelerine girmeyi başardı mı?
Doğru.
Onu soralım.
Ee, zaten uzun yıllardır biz bunun üzerine çalışmalar yapıyorduk ve e, çok da ciddi yaz dönemine geldiği zaman o yaz döneminde evlerde, yazlıklarda kullanılacak olan cihazlarla ilgili dönemsel e, ürün tanıtımıyla ilgili çalışmalar, faaliyetlerde bulunuyorduk. E, öncelikli olarak Wi-Fi ve Mesh demiştiniz. Evet, Wi-Fi altı e, bizim son dönemlerde, bizim derken aslında network sektöründe şu an yeni trend, yeni teknoloji Wi-Fi altı e, bize birçok noktada hem hayatımızı kolaylaştırıyor, o tarafta network kurgumuzu şekillendiriyor, çok daha yönetilebilir hale getiriyor. Hem de bir taraftan da internete ulaşım anlamında çok standart, stabil bir e, iletişim ağı bize kuruyor. O anlamda baktığımızda Wi-Fi altı çok net olarak bizim T P-Link olarak network tarafında teknolojiye yön veren bir marka olarak zaten lider durumda olduğumuz, olmamız gereken bir teknolojiydi. Ve bu tarafta da T P-Link olarak bizim çok ciddi ürün gamımızın olduğunu zaten size net olarak söyleyebilirim. Ha, Mesh tarafına geldiğimiz zaman Mesh, e, Wi-Fi altı ya da diğer alt teknolojiler de olsun, bunların bir şekilde haberleşme, birbirleriyle haberleşmesi ve yine internete çıkış tarafındaki o stabilitenin yakalanması anlamında kullanılan bir alt teknoloji. E, bu sizin bahsetmiş olduğunuz gibi yazlık ve benzeri yerlerde aslında bizim çok net olarak, ben uzun zamandan beridir söylerim, e, sihirli ifadesini kullanırım ki sizin yaşadığınız bütün sorunları, ki eviniz ya da e, o mekanınız ne kadar büyük olursa olsun hiç fark etmez, bütün o sorunları o sihirli ifadesiyle kurguladığımız gibi çok sihirli bir e, ev değmişçesine e, sorunları kökünden çözen bir teknoloji. Ve bu anlamda da birçok farklı ürün gamımız var e, ve tüm ürün gamımızla ve bütün fiyat segmentiyle e, her çözüme, her yere hitap edebilecek bir e, ürün gamı sunuyor oluyoruz. E, yazlıklar tarafına baktığımız zaman yazlıkta e, özellikle internet ihtiyacı aslında had safhada. Artık internet her yerde olması gerekiyor. Bu net.
O tarafta da yine bizim e, çok uzun yıllardan beridir e, bir şekilde hem tanıtımını yaptığımız hem de pazara sunduğumuz ürün gamımız var. İçerisine sim kartınızı taktığınız ve o sim karttaki datayı artık e, herkese dağıttığınız bir çözüm. Bununla ilgili isterseniz daha sonrasında daha detaylı da konuşabiliriz sizinle Ernur Bey.
Bu e, hakikaten net bir ihtiyaç yani ve e, hani pandemiyle beraber belki daha da altı e, çizilerek hayatımızda önemli bir noktaya gelmiş bir ihtiyaç. E, ve sizin ürün gamınızda da bu tip çözümler olduğunu evet e, görüyoruz. Routerlarınız ve e, modemleriniz vesaire.
Hı hı.
Yani bu, bu noktada hazır olduğunuzu biz de e, görüyoruz.
Doğru.
Teşekkür ederim. E, bir başka soruya daha geçecek olursak burada e, biraz da rakam konuşalım istiyorum. Yani şimdi e, bir iki bin yirmi yılını geride bıraktık. Tamam, iki bin yirmi birde e, yani altıncı ayı da yarıladık belki ama e, bizim gördüğümüz kadarıyla e, sektördeki dostlarımızla, tanıdıklarımızla soh- e, ve toplantılarda bize aktarıldığı kadarıyla donanım firmaları çok iyi bir yıl geçirdi. iki bin yirmiyi e, hepsi e, gülümseyerek artık yad eder e, haldeler gördüğümüz kadar. En az yüzde otuz kırklık artışlardan bahsediyorlar cirolarında, karlılıklarında. E, sizde durum nasıl? Nasıl kapattınız iki bin yirmiyi? E, bir de şeyi merak ediyorum. Yani buradaki cironuzu oluşturan e, pastada kurumsal pay ne kadar, ev kullanıcısının payı ne kadar? E, biraz rakam konuşalım istiyorum.
Kesinlikle. Ee, orada e, başlangıçta ciro ve karlılık ile ilgili kısmı ben çok kısa bir üzerinden geçmek istiyorum. Ee, bahsettiğiniz gibi donanım üreten firmalar tarafından donanım satışlarının çok ciddi artmasından dolayı cirolar çok yukarı doğru çıktı. Ee, ve T P-Link olarak da iki, iki bin yirmi yılında yüzde yetmiş sekiz gibi dolar bazında bir büyüme ile yılı kapattık. Toplamda kırk üç milyon doların üzerinde bir ciroya ulaştık. Ee, ama bu karlılık anlamında bizim e, karlılığımızın yukarıya çıktığı şeklinde e, bir e, sonuca bizi götürmüyor. Niye götürmüyor? E, biz e, yurt dışına ürünlerin tedariği esnasında e, olması gereken çok üzerinde ekstra başka masraflar, başka yatırımlar yapmak durumunda kaldık. Nakliye çok e, beklediğimizin çok üzerinde rakamlara çıktı. E, diğer tarafta doğal olarak siz satmış olduğunuz ürün fazla olduğu zaman arka planda bu ürünlerin de birçok ciddi bir teknik desteğe ihtiyacı olduğu için teknik destek tarafında da bizim çok ciddi yatırımlarımız söz konusu oldu. Hepsine baktığımız zaman tabii ki ürünün kullanımı ve ürünün pazarda düzgün e, dağılımı yapılması anlamında da bizim ekstra masraflarımız oldu. Ha, e, geldiğimiz noktaya baktığımız zaman e, tabii ki iki bin yirmi bizim için de çok ciddi başarılı bir yıl olduğunu net olarak söyleyebilirim. E, kurumsal ürünlere geldiğimiz zaman kurumsal ürünler bizim belki on senedir T P-Link Türkiye'yi on sene öncesinde kurduk ve on senedirden bugüne e, kurumsal ürünler tarafında hep e, Pazarlama tarafında ve benzeri çalışmalar tarafında e, yer aldık. Ama geçtiğimiz üç dört seneden beridir T P-Link bu tarafta daha fazla ben de varım kurgusu çerçevesinde S M B ürünleri tarafında hem ürün gamını genişletmesi hem de fiyat performans tarafında kurumsal firmaların o, daha teknolojik ve verimli ürünlere ulaşabilmesi anlamında çok güzel ürün çeşitliliğine sahip oldu. E, toplamda baktığımızda bizim geçen sene yaklaşık yüzde yirmi, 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 yirmi beş gibi toplam ciromuzun, e, oranı S M B ürünlerine ait. Ama bu seneye baktığımızda geçen sene sizler de biliyorsunuz, e, birçok, e, işletme kapandı, e, ticaret çok fazla işlemedi.
Evet.
E, bundan dolayı kurumsal ürünler tarafında, e, sıkıntılar yaşandı.
Evet.
Bu seneki bizim hedefimiz çok daha büyüme oranlarına çıkmak. Çünkü, e, orada kurumsal ürünün sadece ürüne sahip olmanız değil, o ürünün düzgün kurulması, verimli kurulması ve uygun fiyatlı, e, verimli bir şekilde fiyat performans dediğimiz noktada kurulması, e, çok önemli ve T P-Link olarak biz bu noktadayız.
Yani e, aslında bir sonraki sorumuza da biraz giriş yapmış olduk. Yani iki bin yirmi bir nasıl geçiyor? İlk, ilk altı ayı artık geride bıraktık. E, bazı e, analistlerin yaptığı öngörülere göre e, iki bin yirmideki bu müthiş parlak geçen dönem iki bin yirmi birde yakalanamayacak ve o e, hani insanlar yatırımlarını yaptı, iş yapış şekillerinin değişmesine hazırlıklarını yaptılar ve o yüzden iki bin yirmide çok ciddi ciro artışları yakalandığına yönelik analizler yapılıyordu. Bu sizde doğ, yani sizin görüşünüz ne bu konuda? iki bin yirmi birde ilk altı ayda yakaladığınız rakamlar sizin e, beklentilerinizi e, tatmin etti mi? O şekilde soralım.
Sondan başlayarak başa doğru gideyim. E, altıncı ay bitmedi e, ama ilk beş aylık zaman e, dilimi sonucundaki gelmiş olduğumuz nokta iki bin yirminin ilk beş aylık zaman dilimiyle baktığımız zaman yaklaşık yüzde otuzun üzerinde bir büyüme rakamına ulaşmış durumdayız. E, dolar bazında bir büyüme oranı. Bizim bu seneki hedefimiz iki bin yirmi bir yılındaki hedefimiz iki bin yirminin üzerine yaklaşık yüzde yirmi beş gibi bir büyümeydi. Hedeflediğimizin daha üzerinde bir rakamla gidiyoruz. Aslında bunun ardında bir birkaç tane sebep var. Ee, geçen sene toplamda iki buçuk milyon civarında ürün dağıtımı yapan bir firmayız T P-Link olarak. iki buçuk milyon aslında Türkiye'nin haiz olduğu otuz milyon üzerindeki bir konut sayısına baktığımız zaman aslında çok küçük rakamlar. Oysa ki ihtiyaç çok daha fazla ama bu bir bakıma eğitim ve bir uzun soluklu bir süreç, bir çalışmanın sonucunda gelinebilecek nokta. Ee, orada talebin zaten doy-, doyma noktasına gelmediğini zaten biliyoruz. Ee, a, geçtiğimiz seneki kadar çok hızlı gitmediği muhakkak. E, ama biz olabildiğince yeni ürünleri pazara sunuyoruz. Olabildiğince belki gücü yetmeyenlerin gücü yetebilecek şekilde özel kampanyalar yapmaya çalışıyoruz ya da farklı ürünlerle o tarafı desteklemeye çalışıyoruz. Ve o taraftaki, e, ürünlerin dağıtımı ve, e, ürünlerin daha fazla yerde kullanılması amaçlı çalışmalara devam ediyoruz.
E zaten ilk beş ayda da yüzde otuz üzerindeyseniz bir önceki yılın, bu zaten önemli bir işaret aslında yani.
E, doğru söylüyorsunuz. E, burada e, bizim ikinci yıla baktığımız zaman, ikinci yarı yıla baktığımızda özellikle belki bir birkaç ay daha yavaş geçen bir süreç görebiliriz kurumsal anlamda. E, ama sonraki süreçte kurumsal tarafta ciddi bir büyüme olacağını düşünüyoruz ve o tarafta da bizim ürünlerin zaten referanslarımız anlamında çok güzel, çok ciddi referanslara ulaşıyoruz. E, bu referanslarımız ve ürün gamında zaten çok düzgün, güzel çözümler vermesinden kaynaklı e, sonraki süreçte de çok ciddi kurumsal ürünler tarafında e, yeni referanslara ulaşacağımızı net olarak söyleyebilirim.
Harika. Ee, bir diğer konu var. Ee, aslında popüler bir konu. Uzun zamandır da çok üzerinde tartışılan, kafa yorulan konulardan biri. Bir çip krizi meselesi var. Global bir krizden bahsediliyor.
Doğru.
Ee, otomotiv sektörüyle başladı. Uzun zamandır da dillendiriliyor. İşte otomotiv üreticileri çip bulmakta zorlanıyoruz vesaire. İşte dediler maliyetler yükseldi. Ee, hani bir büyüyerek gelen bir kriz var gibi, global bir kriz var gibi görülüyor. Ama bazı e, analistlerin açıklamalarına göre de işte pandemiyle e, bozulan tedarik zincirlerinde yaşanan aksamalardan kaynaklı geçici bir şey olduğu söyleniyor. Açıkçası e, hani bir kriz var ama büyüyerek gelip hepimizi vurup devirecek mi? Yoksa nasıl bir e, süreç izleyecek çok kestiremiyoruz. Sizin yorumlarınız nedir? Nereye doğru gidiyor çip krizi sizce?
Aa, çip krizi şimdiye kadar bizi e, geçmişte mutlaka etkiledi ama bizim beklentimiz, düşüncemiz gelecek, yakın gelecekte şu ana kadar etkilenmemizden daha fazla bir şekilde daha fazla etkileneceğimiz. Ve şu ana kadar biz bu çip krizinden kaynaklı dönem dönem tedarik zincirinin e, zorlaşmasından kaynaklı fiyatların biraz yukarıya çıkması gibi bir realiteyle karşılaştık. Ama bunu biz Türkiye'de yansıtmadık. E, ancak geç, önümüzdeki dönemde doğal olarak e, fiyatların biraz daha yukarıya çıkması, çünkü bir birkaç tane nokta var. Çiplerin çok ciddi çip maliyetlerinin yukarıya çıkması, e, sizin o tarafta tedarik zinciri tarafındaki yaşadığınız sıkıntılar ve tabii ki de lojistik anlamında da çok ciddi manada fiyatların yukarıya çıkması doğal olarak fiyatların biraz daha yukarıya çıkmasını beraberinde getirecek. Ee, daha öncesinde bizim ürün üretirken ki kullanmış olduğumuz çiplerle ilgili tedarik sürecimiz yeri geliyordu bir ay, üç, bir buçuk ay, bazen daha kısa olabiliyor, bazen dönem dönem biraz daha yukarıda olabiliyordu. Ama şimdiki geldiğimiz nokta bizim bir sene sonralarına randevu almamızı beraberinde getiriyor. Ki aslında şunu söyleyebilirim, dünyanın çok e, kullanılan çiplerin, network tarafındaki kullanılan çiplerin büyük bir çoğunluğunu üreten bir marka olmamıza rağmen bizi çok fazla etkiliyor. Yani şu anlamda söylüyorum, çok ciddi forecastlerimiz var, çok ciddi gelecekle ilgili çalışmalarımızı yapıp o doğrultuda çip firmalarına siparişlerimizi vermiş durumdayız. Ama buna rağmen çip firmaları tarafındaki o e, daralma ya da yeterli ürün üretilememesi doğal olarak bizi de etkiliyor. Ha, bizi diğerlerine göre daha az etkiliyor ama tabii ki etkiliyor.
Evet, bu konu e, sizden de aldığımız cevaplarla görüyoruz ki yani hakikaten e, büyüyerek gündemdeki yerini koruyacak gibi görünüyor maalesef.
Gibi duruyor.
Yani hem tedarik anlamında hem maliyet anlamında e, sıkıntılar e, yaşayacağız hep birlikte.
Evet.
Yaşayıp göreceğiz.
Göreceğiz. Aynen.
Ali, e, Ali Bey çok teşekkür ediyorum. Benim soracaklarım bu kadar bugünlük. E, çok keyifli bir sohbetti. Hızlı ve net cevaplar aldık sizden. E, sorduğumuz her soruya cevap aldık net olarak. Çok teşekkür ediyoruz bizlere vakit ayırdığınız için.
Ee, Ernur Bey, biz çok teşekkür ediyoruz. Türk İnternet e, bizim de yakından takip ettiğimiz, teknolojiye ışık tutan, çok da ciddi kurumsal bilgiler veren güzel bir internet sayfası. Ve bu anlamda da e, bizim ürünlerimize göstermiş olduğunuz bu söyleşi için biz de çok teşekkür ediyoruz. Umarım e, vermiş olduğumuz bilgiler bir nebze olsun e, hem e, kurumsal anlamda hem de son kullanıcı anlamında e, işe yarayan bilgiler olmuştur. İleride tekrar görüşmek üzere diyorum ben size.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar, başarılar. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. İyi günler. Kolay gelsin.